Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı güzeller güzel oyuncumuz, başarılı oyuncumuz Özge Yağız'ın İçimizden Biri dizisinin setinden çektirdiği en güzel karelerle geldim arkadaşlar. Dizi çekimleri sırasında özel paylaşımlar yapan oyuncularımızın muhteşem karelerini, en özel, en yeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etseniz, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntüleri izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalıma devam edin arkadaşlar. İzlemede kalın, hoşça kalın.